Gülistan diye bir şey yok.
Billboardlarda ama Gülistan Camii olarak geçiyor.
Gülistan, evet, Gülistan Camii olarak geçiyor. Cumhurbaşkanlığından işte ibadete açılış beratı.
Bu ibadete açılış beratı.
Evet. Bu cami e, bir e, vakıf tarafından toprağı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne cami yapılması için bağış yapılmış. Kadir Topbaş döneminde inşaatı başlıyor. Daha sonraki gelen e, belediye başkanımız da devam ediyor. Bitmesine çok az kala e, görev değişimi oldu. De, Büyükşehir değişimi oldu. Değişimi olduktan sonra e, şu anki aktif olan belediye e, tamamlıyor camiyi. Bizim Ümraniye müftümüzün Muammer Gül Beyefendi tarafından e, gerekli yasal işlemler başlatılarak Aile Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı, e, Valilik e, kararıyla işte Selçuk Paker ismi verilmesini istiyorlar. E, Selçuk Paker Ümraniye şehidi isminin verilmesini istiyorlar. İsmi e, veriliyor. Üç sene önce de e, bu cami bitip ibadete açıldı. Üç senedir orada namaz kılınıyor. Üç sene önce e, bu açılış yapılmadı. Şimdi seçimlere e, dört ay kala Şehit Selçuk Paker Camisi olarak gözüküyor. Ama şimdi e, Ekrem İmamoğlu Ümraniye'de, işte Üsküdar'da, İstanbul'un her yerinde billboardlara baskı yapmış. E, Şehit Selçuk Paker Gülistan Camisi e, tamamlanıp ibadete açılmıştır diye, İmamoğlu tarafından açıl, açılmıştır diye. Şimdi benim rahatsız olduğum konu şu. Benim çocuğum reklam malzemesi değil. Benim çocuğum iki bin on altıda Diyarbakır'da Sur'da şehit oldu. Ben evladımı tabuta sığdıramadım. Bugüne kadar bir tane şehidin ismini anmayan, dört ay önce H D P bez parçaları altında gidip de Van'da orada burada miting veren Ekrem İmamoğlu bugün nereden aklına geldi Şehit Selçuk Paker Camisi'ni açmak? Ben evladımın isminin malzeme, reklam malzemesi olmasını istemiyorum. Bu şekilde de anılmasını istemiyorum. Büyükşehir Belediyesi'ni aradım. Kendilerine özel kalemiyle görüştüm. Bu konuda rahatsız olduğumu söyledim. Billboardların toplanmasını istedim. Bana dönüş yapıldı. Söylendiği kelime şu: İstanbul'un her yerine asıldı. Biz bunları nasıl toparlayalım? Ekrem, Ekrem İmamoğlu'na ben buradan soruyorum. Benim evladım iki bin on altıda şehit olduğunda neredeydi? Neredeydi? Bir kere ismini anmadı. Orada biz binlerce şehit verdik. İki, iki de bir her yere çıkıyorlar. Selahattin Demirtaş'a, Abdullah Öcalan'a, Osman Kavala'ya özgürlük, özgürlük diye çığırık çığırık bağırıyorlar. O zaman bir tane şehit akıllarına gelmiyor da seçim geldiğinde bitmiş bitmek üzere olan camiye iki tane çivi çaktın diye reklamını yapmak mı geliyor akıllarına? Ben bu konuda rahatsızım. Billboardların toparlanmasını istiyorum. Ben günlerdir gözüme benim uyku girmedi.
Yani bu şehidin yani ailesi var. Nasıl böyle bir billboardlara basıyorsunuz? Benden izin aldınız mı? İstanbul'un her yerinde var. Nereden toplatalım? Nasıl astınız dedim oralara dedim. Dedim toplayacaksınız. Toplayacaksınız o şekilde. Yok,
Estağfurullah.
Bir rahatsızlığım var bu konuda. Benim çocuğumla benim isminin aynı anda bir onun resmi özgürlük şu onlara gideceğim. Onlar biz şehadete koşanlar
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Erhan Kıvanç başçavuşumuzun cenaze namazını kılıyor. Er kişinin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için El Fatiha. Evet değerli kardeşlerim. Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı lütfen helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz.
Abi duydun. Mehmet'e doğru geleceksiniz. Haydi.
Yıkanmış gibi duruyor yani. Şimdiki evinizden de yine şu ağaç yaprak.
Alp ismini çok seviyor. Çünkü adını taşıyor zaten.